Selamun aleyküm. Ben bin sekiz yüz elli yedi yılında Erzurum'da doğdum. Kurtuluş Savaşı kahramanlarından biriyim. Yoksul bir ailenin küçük kızıyım. Babam Hüseyin Efendi, anacığım Zeliha Hanım'dı. Zaman ilerledikçe savaşlar bizim ülkemize de sıçradı. Ben artık büyümüş, evlenmiştim. doksan üç Harbi'nde ikisi kız, dört erkek, altı çocuğum vardı. Rus ordusu Osmanlı topraklarını işgal ediyorlardı. Düşmanlar yoksulluğumuza bakıp bizi güçsüz sanıyorlardı. Halbuki bilmiyorlardı ki mücadele zenginlikle değil, yürekle kazanılırdı. Düşmanda zenginlik, bizde iman dolu yürek vardı. Düşman Sultan Abdülaziz'in yaptırdığı Aziziye tabyasını ele geçirmişti. Biz de askerlerimize yardım için taş, sopa, kazma, kürek ne bulduysak düşman üstüne yürüdük. Ben de öylece evde oturamazdım. Gerekirse bebeğimle savaşa giderdim. Kadını güçsüz sananlar, heyhat, ne büyük yanılgı içindedirler. Savaşta beden değil, yürek çarpışır. Herkes elinden gelenin fazlasını yapıyordu. Çünkü biliyorduk, dinimiz, namusumuz, şerefimiz elimizden alınacaktı. Tam da bu yüzden tarihe kazınan o sözü söylemiştim. Evladım anasız büyür de vatansız büyüyemez diye. Sonunda Aziziye tabyasını düşman elinden almıştık. Tek amacımız sizlere hür bir memleket bırakmaktı. Altı evladımın üçünü Birinci Dünya Savaşı'nda şehit verdim. Ama yine de savaşı kazanmanın gururu, özgür olmanın sevinci vardı içimde. Benim için cesaret timsali dediler. Halk direnişinin sembolü, fedakar Türk kadını diye andılar. Bilin bakalım ben kimim?